Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek, IMF ve Dünya Bankası'nın bahar toplantıları kapsamında yatırımcılarla Amerika Birleşik Devletleri'nde yaptığı görüşmeleri değerlendirdi. Şimşek, yatırımcıların Türkiye'ye büyük bir ilgi gösterdiğini ifade etti.
Türkiye'ye ilgi çok büyük. Sabah 7'den akşam 11-12'ye kadar toplantılara katıldığımız günler oldu. Mesela Cuma günü en son Washington'da 18 program yaptık. On a month-on-month basis already we have.
Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek, Amerika Birleşik Devletleri'ndeki yatırımcı toplantılarını değerlendirdi. Toplantıların çok verimli geçtiğini söyledi.
Toplantılar çok verimli geçti. Çok yoğun tabii bir mesai yaptık. Dünya Bankası gibi, Asya Altyapı Yatırım Bankası gibi, EBRD gibi, Avrupa Yatırım Bankası gibi birçok uluslararası yatırım bankasıyla görüşmeler için fırsat bulduk.
Şimşek, ABD ziyaretinde yüzlerce yatırımcıyla bir araya gelme fırsatı bulduğunu ve programa yönelik soru işaretlerinin ortadan kalktığını ifade etti.
G20, IMF, Dünya Bankası'nın resmi toplantılarına katıldık ama en önemlisi yaklaşık 20'nin üzerinde büyük gruplarla yatırımcı toplantısı yaptık. Yüzlerce yatırımcıyla bir araya gelme fırsatı bulduk ve onlara orta vadeli programımızın uygulamasını, şu ana kadar elde ettiğimiz kazanımları ama en önemlisi bundan sonra programın gidişatı hakkında çok kapsamlı sunumlar yaptık, onlarla görüştük.
Bakan Şimşek, Türkiye'nin hikayesinin güçlü olduğunu vurguladı. Yatırımcı ilgisi tek kelimeyle mükemmeldi ifadesini kullandı.
Hikayesi olan ve gerçekten de kredibilitesi olan nadir ülke programlarından bir tanesiyiz. Türkiye'nin hikayesi zaten güçlü, büyük bir ekonomi, gelişen bir ekonomi. Ama şimdi dezenflasyonla, yapısal reformlarla, mali disiplinle makroekonomik temelleri güçlendiriyoruz ve bu çok ilgi çekiyor. Onun için yatırımcı ilgisi tek kelimeyle mükemmeldi.
Yaz aylarında enflasyonun kalıcı bir şekilde düşüş trendine girdiğini göreceğiz diyen Hazine ve Maliye Bakanı Şimşek, Merkez Bankası para politikasının sonuçlarını da değerlendirdi.
Zaten para politikasında Merkez Bankamız çok iyi bir iş yapıyor. Cari açık öngördüğümüzden daha hızlı daralıyor. Bu bize rezerv birikimine imkan sağlayacak. Bizim bankaların reel sektörün küresel finans sistemine erişimi arttı. Yani 100 dolarlık borç ödüyorlarsa 150 dolar bulabiliyorlar, hem de geçen seneye göre çok daha düşük faizlerle.
Şimşek bir toplantıda kullandığı locals kelimesi üzerinden başlatılan tartışmaya da değindi. Kelimeyi yerel yatırımcılar anlamında kullandığını ve vatandaşları kastetmediğini söyledi.
Bizim söylediğimiz Yerel yatırımcılar anlamında bir ifadeydi. Programa olan ilgiden bahsediyoruz. Oradaki yerel kelimesi hiçbir şekilde vatandaşa yönelik bir ifade değildir. Yani finans jargonunda locals çok yaygın kullanılıyor. Raporlarda, konuşmalarda bunun hiçbir şekilde sosyal medyada veya şu anda muhalefetin getirdiği anlamıyla bir karşılığı yok.